Merhaba sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar. 23-29 Mayıs haftalık burç yorumuna hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalımdan selamlar, sevgiler. Bakalım bu hafta kova burçlarını neler bekliyor? Aşk hayatınız, çocuklarınız, hobilerinizle ilgili sağlam ve emin adımlar atabilir, bu konularla ilgilenebilirsiniz. Psikoterapiler alabilir ve bunlara harcamalar yapabilirsiniz. Aynı zamanda önceden verdiğiniz emeklerin karşılığı olan maddi gelirleri de alabilirsiniz. Sevdiklerinize sürprizler yapabilir, hediyeler alabilirsiniz. Aileniz gayrimenkul konuları, aile büyükleri ve bireyleri için onları değerli hissettirmek için çaba göstereceğiniz bir hafta olabilir. Kardeş, kuzen, yakın arkadaşlarla bir araya gelip seyahatler yapabilir, istediğiniz eğitimleri alabilir, daha pozitif düşünüp çevrenizdeki insanların ışık yanlarını görebilirsiniz. Yakın çevrenizdeki kişilere destekte bulunabilir, onlarla ilgili sorumluluklar alabilirsiniz. Bununla birlikte bilmediklerinizi öğrenebilir ve bir takım krizler yaşanabilir. Hafta sonuna doğru ailenizle bir arada olmak, evin dekorasyonuyla ilgilenmek, evde sosyalleşmek, ev alım satımı, evlilik gibi konulara daha fazla vakit ayırabilirsiniz. Pazartesi ve salı günleri maddi ve manevi değerlerle ilgili konular gündeminizde. Bütçenizle ilgili konularda kararlar alabilirsiniz. Çarşamba ve perşembe, cuma günleri de yakın çevrenizle olan ilişkileriniz önceliğiniz olabilir. Seyahate çıkabilirsiniz. Eğitim, sosyal medya ve iletişim konuları gündeminize gelebilir ve bu konularla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri aile içi ilişkilerle ilgili konularda gelişmeler yaşanabilir. Evinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz ve bu konularla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri aile içi ilişkilerle ilgili konularda da gelişmeler yaşanabilir. Evinizle ilgilenmek isteyebilir ve evinizle ilgili bir tadilat işiniz varsa ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz sevgili kovalar. Geçtiğimiz hafta tutulma yaşamıştık. Tutulmadan zor etkiler alanlardansınız Kova burcu olarak. Satürn tutulmadan aldığı kare açıyla kovalara oldukça yüklü bir enerji yükledi. Ancak bu hafta Satürn ve Venüs'ün arasındaki uyumdan dolayı aileye dair hayat görüşleriniz olumlu olacak. Aile kurumuna inancınız artacaktır. Bu durum evliliğinizi olumlu etkileyecek ya da anne babanıza karşı çok daha olgun yaklaşmanızı sağlayacaktır. Her şeyin kendi vaktini beklediği ve o zaman gerçekleşeceğine dair olgunlaşıyor, bir anlamda daha sabırlı birine dönüşüyorsunuz.
Bu hafta harcamalarınızı dengelemekte zorlanacak ya da zorunlu harcamalar yapacak olabilirsiniz. Kendinizi bunun stresine kaptırmayın. Çocuklarınız için harcamalarınızın artabileceği bir hafta olabilir. Ekstra masrafların ilişkinize stres yüklemesine de izin vermeyin. Size mutluluk verecek haberler alacağınız bir haftadasınız. Sevgili kovalar, haftaya para ve maddi kaynaklarınızla ilgilenerek başlayabilirsiniz. Aşk, çocuk ya da hobilerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Merkür'ün Boğa burcundaki retro hareketiyle aile ve ev hayatınızla ilgilenebilir, aile içi anlaşmazlıklar olabilir, ev değişikliği kararı alacaksanız eğer dikkatli olmalısınız. Hafta sonunda Venüs'ün Boğa burcuna geçmesiyle birlikte aile içinde sorunlar olsa da bir şekilde sorunlarınız ve aile içindeki kadınlardan yardım göreceksiniz ve çözümleyeceksiniz. Aşk ve ilişki de ise şanslı olduğunuz bir süreç yaşayabilirsiniz. Mars'ın Koç burcuna geçmesiyle de bol bol seyahat edebilir, iletişime, tartışmalar içinde kalabilirsiniz. Yakın çevre ve kardeşlerle iletişimde de sorunlar yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Gökyüzü ilişkilerin barışçıl olacağını ve haftanızın aşk ve romantizmle dolu olacağını söylüyor gökyüzü. Sevgilinizle oturun ve karşılıklı ilişkinizi daha iyi hale getirmek için güzel sözler söyleyin. Düzenli diyet ve egzersiz rutininiz varsa sonucunda kendinizi daha enerjik ve zinde hissedeceksiniz. Bu hafta iş verimliliğiniz önemli ölçüde artacaktır. Olumsuzluğunuzu kontrol ederek sağlığınızı koruyun. Bu hafta çalışmalarınızın bir sonucu olarak size inanılmaz faydalar sağlayabilir. Finansal kazanımların önemli olması bekleniyor. İşiniz bankacılık veya finans içeriyorsa günlük rutininize daha da dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinizi başkalarının yerine koymak yerine kendi işinize odaklanın. Olumlu bakış açınız başarınıza yardımcı olacaktır. Çok fazla özgüvene ihtiyacınız olacak sevgili kovalar. Parasal konulardan yana şanslı etkiler alacağınız bir haftadasınız. Hafta ortası ile birlikte iletişim dilinizdeki bazı sert tutumlarınız çevrenizdeki pek çok kişinin kalbini kırabilir gibi görünüyor. Buna da dikkat ederseniz iyi olur. Taşınma, tayin, yeni sözleşmeler ve anlaşma aşamasında olan zemini oluşturulmuş ancak yarım kalmış olan her türlü konu gündemdeyken tanımadığınız kişilerle oluşturacağınız iş anlaşmaları sonradan başınıza bela olabilir. İş yerinizde oluşabilecek bazı tatsızlıkları da görmezden gelmeyin. Önlemlerinizi alın ki sonradan canınız sıkılmasın. Öyle değil mi sevgili kovalar? Evet, olumlamayla videomuzu sonlandıralım.
Rabbimin çizdiği yola sonsuz güveniyorum. Kazançlarımın ve bereketimin artmasına niyet ediyorum. Kalbimi tüm mucizelere ve güzelliklere açıyorum. Niyet ettiğim ve istediğim her şey an be an gerçekleşiyor. Yeni ve güzel haberlere açığım ve öyle de oldu. Şükürler olsun. Yorumlara şükürler olsun yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evinizden huzur, işinizden bereket, yanınızdan sevdikleriniz, içinizden vicdan, aklınızdan hoşgörü, elinizden yardım, gönlünüzden sevgi, heybenizden mutluluk, yüzünüzden neşe, dilinizden sohbet, özünüzden helal, ömrünüzden ise sağlık asla eksik olmasın. Sevgili kovalar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Haziran ayı aylık burç yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Abone olmak ücretli bir şey değil. Alma verme dengesi adına bana destek vermiş oluyorsunuz abone olarak. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir hafta geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.